Safeviler Şafii iken nasıl ve ne zaman Şii oluyorlar? Ben anlayamadım. Lütfen sorar mısınız diyorlar.
Bu konu belli değil. Ne zaman döndüğü, ne zaman değiştiği ve ne zaman Kızılbaşlı ilkelerini benimsedikleri belli değil. Bizim onların Safevi olduklarına dair elimizde bir tane kaynak var. O da Nusretül Kulub, İlhanlı kaynağıdır ve Şeyh Safiyüddin zamanında yazıldığı için yani İran'a hakim olan İlhanlılar zamanında yazılmıştır.
İranlı kim? Moğol mu bunlar?
Moğol İlhanlılar, evet.
Ha. Çok mu zor ya Moğol demek? Evet.
Zamanında yazılmıştır. Biz oradan biliyoruz. Onun dışında nasıl bir değişime uğradıklarını takip etmemiz çok zor. Yani bilgi yok o konuda. Sadece Cüneyt'e geldiği zaman Cüneyt suçlanıyor ve biz evet diyoruz artık Cüneyt'le başlamış. Muhtemelen belki bu kadarcık değişim.
Bu kadarcık mı bilgi? Yani o teknik şeyini falan vermiyorlar. Nasıl değiştiler?
Hayır yok, hayır. Hiçbir bilgi yok.
Peki Şafii iken ne oldu diyor.
O affedersin Konya'da
Şafii iken Kızılbaş oldular. Yani hayır, Nusretül Kulub bunlar Şafii'dir der.
Nusretül Kulüp öyle mi yazıyor?
Aslında Nusretül Kulub şöyle söyler.
O kadar. Ha.
Erdebil işte Hazar'ın güneyindedir, şu enlemde, şu boylamdadır dedikten sonra ahalisi Şafii'dir ve Şeyh Safiyüddin'in yolunu takip ederler der. Nusretül Kulub bu kadar bahsediyor. Daha sonraki dönemlerde biz işte gerek Saffetü's Safa'yı yani Şeyh Safiyüddin'in menkıbelerini anlatan kitabı ve gerekse diğer kaynakları takip ettiğimizde bir boşluk görüyoruz. Ne zaman dönüştüler, ne zaman değiştiler, Sünni ilkelerin dışına ne zaman çıktılar hiçbir bilgi yoktur.
Yani biz Şah İsmail'in ceddinin Sünnilikten çıkışının o çıkış sürecini, macerasını bilmiyoruz.
Evet. Bilmiyoruz, hayır.
Şeyh Cüneyt de
Ama Şeyh Cüneyd'e geldiğimizde artık başlamış o hareket.
o Konya'daki hadisede
Konya'daki hadise çok belirgin bir şekilde ortaya çıkıyor. Net bir şekilde yani.
O kavga.
Problem çünkü şöyle Sufi gruplar birbirlerini takip ediyorlar ve birbirleri hakkında bilgileri var. Bu hem 2. Murad'ın bir tahta iki sultan sığmaz deyişinden hem de Şeyh Abdüllatif'in onu misafir olarak kabul etmeyişinden biz bunu anlıyoruz. Birbirlerinden haberdarlar. Ama kaynaklar bunların inançları şuydu, şöyle bir değişime uğradılar diye herhangi bir bilgi vermez. Vermiyor da zaten.
Bu vermemek bir siyasi mülahazayla mı, korkuyla mı, yoksa herkes biliyor onun için, bir önemsemiyor.
Hayır, önemsemiyorlar. Ha, belki yani.
Ha, o da var dediğin gibi.
Yani tarih kitabı yazarken inanca bir atıf yapmıyor mesela. Ya da o devrin kaynaklarının böyle bir önemsediği nokta yok. Bizim en önemli şansımız Nusretül Kulub adlı eserdir. O bir maliye eseridir aslında. Yani maliyecidir Kazvini. Şeyi gezerken, şehirlerini hepsini anlatırken hangi inanca mensup olduklarına da atıf yapıyor. Bu kadarını biliyoruz biz. Cüneyt'le alakalı da bir menakıbname falan yok ki fikirlerini öğrenelim. Onun içinde neler çıktığını öğrenelim.
Ama mutlaka yazılmış.
Yok, öyle bir şey yok.
Yani menakıbname sevgili seyirciler nasıl anlatırsın?
Hakkındaki efsaneler hayatı ama efsaneler yumağına bürünmüş hayat hikayesi demektir.
Evet.
Ve şeyhlerin çoğunda da vardır.
Yani birebir gerçek... Hı?
Değil mi? Şeyhlerin çoğunun da vardır.
Evet.
Vardı.
Şeyh Cüneyd'in yazmamaları imkansız.
Menakıbnameler.
Mutlaka vardı da
Çok
Ama
kaybolmuştu.
ilginç şey söyleyeyim. Mesela Şeyh Cüneyd'in Anadolu'ya gelişiyle alakalı Safevi kaynakların hiçbirinde bilgi yoktur. Biz Anadolu'daki hayatını Aşık Paşaoğlu'dan öğreniyoruz. Şansımıza Aşık Paşaoğlu o gün Konya'da.
o da tesadüfen.
Konya'da olduğu için tanışıyor ve önemsiyor. Sonra onun hikayesini anlatıyor.
Halil Hoca ne diyor buna? Hiç yazdı mı, şey yaptı mı o konuyu?
Yok.
Yani doğru olmayabilir dedim, aklıma o geldi.
Hayır, o Aşık Paşaoğlu kendi gördüklerini kendi zaviyesinden yazmış.
Ben oradaydım diyor Aşık Paşaoğlu.
Ki bak ama enteresan, eğer o olmasa Safevi Cüneyt'in, Şeyh Cüneyt'in Anadolu macerasını da bilmeyeceğiz.
Safevi kaynaklarına bahsetmez.
Gelip gitti.
Peki niye gelmiş Anadolu'ya? Yani sevgili seyirciler, Şah İsmail'in büyük babası.
Çünkü gideceği yer, evet, Şah İsmail'in büyük babası.
Şeyh Cüneyd, büyük, yani dedesi bir ara Anadolu'ya geliyor. Niye geliyor?
Evet.
Ne istiyor?
Çünkü gideceği yer yok. Anadolu, şöyle söyleyeyim, Erdebil Karakoyunlu hakimiyetinde. Güney İran ve Doğu Anadolu'nun yarısı da Akkoyunlu hakimiyetinde.
Aynı Türkmen onlar da.
Aynı Türkmen, fakat kendisine bir alan açması lazım. Faaliyetlerini devam ettireceği bir alan açması lazım.
Yani siyasi maksatla.
Siyasi maksatla.
Siyasete giriyor artık zaten.
Ama bu kendisine hiçbir zaman ben siyasi maksatla faaliyet gösteriyorum demiyor tabii ki.
Tabi.
Ben dini irşatta bulunacağım diyor. Ve Osmanlı sınırlarına geliyor. Osmanlı ülkesine tam giremiyor. Sınırda bekliyor. Aşık Paşaoğlu Kurtbeli diye bir yer, muhtemelen Ankara ile Sivas arasında bir yerde bekliyor. İkinci Murad'a haber gönderiyor ve kendisine bir yer göstermesini istiyor. İşte 2. Murad'ın orada verdiği cevap bir tahta, bir posta, bir tahta iki sultan sığmaz diyor. Anlıyoruz ki bunun siyasi niyette olduğunu 2.
Biliyor.
Murat biliyor. Bu yüzden ona biraz para gönderiyor Konya'ya. Az önce hikayeyi anlattım ben size, olayı. Oradan da malum Halep'e Şeyh Abdüllatif'le
Orada kavgayı kimle yapıyordu?
Sadrül Konevi.
Sadreddin Konevi dergahının şeyhi Şeyh Abdüllatif'le Aşık Paşaoğlu diyor ki cemaate girmezdi diyor, namazı caminin dışından pencerenin kenarından uyardı diyor.
Konevi çizgisi.
Cemaate de almıyorlar yani, tanıyorlar, bunun hakkında bilgileri var.
Peki hocam bir şeyi merak ettim ben. Yani 2. Murat döneminde gelmiş.
Evet.
O dönemde Anadolu'da Hayderiler var, Kalenderiler var. Yani Sünnilik dışı tarikatlar var.
Evet.
Ve bunların bazı kaynaklarda da rafızi olarak nitelenirler.
Evet, geçer.
Onlar mevcut, kimse bir şey demiyor. Hatta 2. Bayezid'e kadar onlar devam ederler. O varlıkları.
Onlar varken onlar da Türkmen.
Evet, doğru.
Onlara kızılmıyor da bunlara niye? Yahut reddedilmiyor.
Kızılmak değil de bunları niye kabul etmiyorlar?
Şimdi bunların hiçbirinin siyasal iktidarla derdi yok. Yani ben bir siyasal oluşum meydana getireyim, burada devlet kurayım, böyle bir fikir yok. Bu yüzden onlara iltifat ediyor. Hatta onların faaliyetlerini Osmanlı Devleti uzun yıllar boyunca da korumuştur, kollamıştır. Ama Cüneyt geldiği zaman ona verdiği cevaptan biz anlıyoruz ki Cüneyt'in niyetinin kendisine bir alan açmaya çalıştığı ve muhtemelen bir devlet kurmak istediği, yani siyasi niyetli olduğunu anladığı için onu yaklaştırıyor.
Zaten bir süre sonra bütün faaliyetleri de devlet kurmaya yönelik.
Yani Osmanlı'da tabii din adamına her türlü özgürlük var, bir şartla ki siyasi mücadeleye girişmeyecek.